Yaranlar Diyarı Çankırı'dan herkese selamlar. Bugün 11 Haziran 2021 Cuma. Çankırı Belediyesi şehir içi geçiş güzergahındaki tüm refüjleri yeni tasarımlarla buluşturuyor. Eldivan, terminal, istasyon, hastane kavşakları ile Devlet Su İşleri Köprüsü çevresinde bulunan refüj ve kavşaklar karayolları standartlarına uygun olarak yeni ve modern görünüme kavuşuyor. Ekiplerin şehir merkezinde kent estetiği için kullandığı dekoratif saksılıklar ise belediyenin atölyesinden. Tasarımını ve üretimini kendi imkanlarıyla gerçekleştiren belediye, petünyalar ile kent estetiğine renk katıyor. Havalar ısındı, şemsiyeler bu kez dekorasyon için açıldı. Alparslan Türkeş Caddesi Şemsiyeli Sokak'ta bulunan 1212 şemsiye yenilenerek yerlerine takıldı. Gökkuşağı renklerindeki şemsiyeler sosyal medya fotoğraflarında süslemeye başladı. Keyifli bir haberimiz var sırada. Çankırı Belediyesi nikah memuru cepken göynek vıskasını giydi, poşusunu boynuna taktı ve üzerine geçirdiği cübbeyle evlenmeye gelen çiftlerin nikahını kıydı. Çankırı geçtiğimiz günlerde 3 ayrı ulusal kanala ait yapımı ağırladı. TRT Haber Gönül Dağı programı tır ile çıktığı yolculuğun molasını Çankırı'da verdi ve bu kez Çankırı insanının hikayesini anlattı. Çankırı'daki çekimleri belediyenin katkılarıyla gerçekleşen Show TV Sevcan'la Lezzet Yolunda programı ve Star TV Vaheli Evdeki Mutluluk programına şehrimizin tarihi, kültürel ve turistik mekanları ile yöresel lezzetleri damgasını vurdu. Tatlıçay'ın birinci etabını 60 günde tamamlayan Çankırı Belediyesi ikinci ve üçüncü etap çalışmalarına da başladı. Birinci etap Hastane Köprüsü ile İstasyon Kavşağı arasını, ikinci etap Karataş ve Aşiyan Köprüleri arasını, üçüncü etap ise Güneş İlkokulu'ndan Devlet Su İşleri Alt Bölgesi'nde kalan arayı kapsıyor. Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen Ankara'da çeşitli temaslarda bulundu. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdür Yardımcısı İsmail Kahraman ile bir araya gelen Esen, projelerine destek istedi. Şehrin muhtelif alanlarında kaldırım ve parke çalışmaları devam ederken Esentepe Mahallesi'nde atıl durumda olan çamaşırhanede bakıma alındı. Çankırı Belediyespor Kulübü güreşçilerimizden Fatih Özgen, milli takım kadrosuna girerek Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da düzenlenen U15 Serbest Güreş Avrupa Şampiyonası'nda 3. oldu. Başkan Esen, genç güreşçiyi başarısına yakışır bir şekilde karşılayarak ödüllendirdi. Demirspor Kız Voleybol takımını ziyaret eden Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, spora teşvik ve sporcuya destek çalışmalarına devam edeceklerini ifade etti. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Esen kalın.